Olan Georgina'ya bile kızmadım.
Yazılarında benden de söz ettiğin oldu mu?
Elbette. Babamla Nate'in yaptığı şeyler Serena Van der Woodsen kadar ilginç olabilir mi?
Ne yazdığını ve yayın tarihini öğrenmek zorundayım.
Hiçbir eğlencesi kalmaz.
Dan, ben çok ciddiyim. Seninle birlikte olduğumuz Campbell'daki geceyi mi yazdın yoksa?
Sakin ol. Onları yazmadım.
Ah.
Seni korumak için değil. Sadece parçası olmaktan utandığım için yazmadım. Merak etme, senin bölümünde de güzel şeyler olacak. Hatta şu anki ilginç sohbetimizi bile ekleyebilirim.
<laughs> Ailesi ve dostları hakkında böyle iğrenç şeyler yazabilen birini sevdiğime inanamıyorum.
Beni kaydederken de duygularımı önemsiyordun değil mi?
İşin kötüsü bundan zevk alıyorsun.
Serena dur biraz, dur. Evet. Georgina'ya ihtiyaç molası verdiğimi söyler misin?
Uğradığın için teşekkür ederiz.
Dan sıradaki kızla tuvalette görüşmek istiyor.
Hmm, buna bayıldım.
Merhaba, işimi bitirdim. Evet, ihtiyacım olanı öğrendim.